Hadi çocuklar, çok az kaldı, çok az kaldı, dayanın, geliyoruz.
Ya Lia bir şey söyleyeceğim. Bizi niye buraya getirdin ya?
Evet, biz şu an neden çok yorulduk ve neden bir yanardağa tırmanıyoruz?
Çünkü bebek lia burası kalması en zor yer ve imkansız diyorlar baba, anladın mı? Bizim burada bir şekilde hayatta kalmamız lazım.
Bacaklarım o kadar titriyor ki çok yoruldum.
<laughs> Ya baba ya o kadar yoruldun mu?
Şuraya bakın.
İnanamıyorum, sonunda geldik arkadaşlar. İşte burası bir yanardağ ve biz buraya yerleşeceğiz. Evet, tam olarak buraya yerleşmemiz lazım.
Olamaz. O kadar sıcak ki o sıcaklık yüzüme vuruyor.
Gerçekten çok sıcak var ya, bezime kadar terledim.
Yok artık, daha neler. Buraya gelin, bu taraf daha iyi.
Moni nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Bir yerden yer yapmamız lazım. Bak buradan düşersek var ya çok kötü olur ha. Dikkat edin baba, dikkat et.
Çekil kızım. Geliyorum.
Aa!
Hop hop zıplıyorum.
Allah, babam delirdi. Eymoş nereden yol yapsak ya? Hop. Ah, bebekle dikkat et, tamam mı?
Buraya gelin buraya.
Düşme.
Burası çok iyi.
Bilmiyorum ki.
Nereye gittiniz ya? Arkadaşlar şu an dağın tepesindeyiz.
Aa düzlük, sonunda bir düzlük.
Geldik mi? Düzlüğe gelebildik mi?
Oh be.
Geldik geldik, koş.
Geliyorum geliyorum bebekle, iyi misin, iyi misin?
İyiyim anne, iyiyim. Sadece çok sıcak, tamam mı?
Tamam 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 tamam. Buraya kadar gelin şimdi. Baba o kadar aşağı inme, ne yapıyorsun? Yanacaksın, ne yapıyorsun orada be adam?
Ben bu sıcaklığa bayıldım ya.
Bayıldın mı?
Yaşlı ya, kemiklerine iyi geldi.
<laughs>
<laughs> Yaşlı diye kemiklerine iyi mi geldi? Ya Moni, esprinin sırası mı? Şimdi ben çok değişik bir şey düşünüyorum. Hatta ta lavın ortasına falan gitmeyi düşünüyorum. Hazır mısınız?
Ne?
Yapalım mı? Evet. Hazır mısın?
Ama bir dakika ya, bu rekoru biz nasıl kıracağız?
Hazırım.
İmkansız, biz oraya gidemeyiz.
Eymoş daha önce birileri yapmış. Bizim de yapmamız lazım. Bizim onlardan neyimiz eksik? Hiçbir şeyimiz eksik değil.
Ha, bilmiyorum ki ya, Moni yapabilir miyiz? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Niye dans ediyor bu?
Yaparız tabii ki. Niye yapamayacakmışız? Bebekçe seni aşağıya atayım mı? Atayım mı?
Hayır hayır, lütfen lütfen, çok sıcak zaten, lütfen yapmayın.
Şaka yaptım ya. Katil miyim ben?
Saçmalama saçmalama Moni. Şimdi aslında burası güzel bir yer. Bakın buradan başlayabiliriz.
Bak şurası 10 numara bence.
Baba hayır hayır hayır, buradan alacağız. Bize biraz şu camdan alalım, tamam mı? Ben yol yapacağım. Eymoş sen de netherite alsana, tamam mı? Netherite al, camların yanı güçlü olsun.
Ha, camlar düşmesin diye diyorsun.
Evet evet evet, aynen, kenarlarını öyle kaplayalım, tamam mı? Aa, ne yapıyorsunuz? Yok, hayır Eymoş sakın düşme. Moni iyi misin?
İyiyim iyiyim. Şuraya bir tane kolon yapıyorum.
Yapın bakalım, yapın.
Dikkatli olun, tamam mı? Sakın düşmeyin. Bebek ya sen bizim arkamızdan gel, tamam mı?
İnanamıyorum, burası çok yüksek. Aşağısı görünüyor. Niye cam yaptık ki?
Zaten olayı o bebekliğe, aşağıyı göreceğiz. Moni ne yapıyorsun? Aşağıda ne yapıyorsun? Yanacaksın.
Bir saniye rahat olun. Şurayı yapmam lazım. Yoksa köprü yıkılır.
Aa, doğru söylüyor baba.
Olamaz.
Ne oldu? Ne oldu Eymoş? Ne oldu?
Çok sıcak, çok yoruldum, terlemeye başladım. Ben birazcık dinleneceğim.
Hayır ya, daha yeni başladık. Nereye dinleniyorsun ya arkadaşlar? Bugün çok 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 korkunç bir yerde kendimize gizli bir yer yapacağız. Baba o yüzden durmak yok. Devam, yol çekelim.
Yapıyorum ben yapıyorum. Hadi Eymoş hadi.
Yapıyorum, evet yetmez mi bu kadar, ortaya kadar gideceğiz mi?
Devam devam devam.
Devam devam devam. Eymoş korkma. Hatta aklıma bir fikir geldi. Lavın içerisine bir yer mi yapsak? Ha? Kalacak bir yerimiz olur.
Yok artık, daha neler, ne yapacağız? Sen sucuk gibi pişeceğiz mi?
Ya bu fikri ben beğenmedim. İçerisi çok sıcak olabilir.
Bebek ya, zaten amaç o. Sıcağa karşı dayanmak, tamam mı? Hamamdaymışsınız gibi düşün. Siz nereye gidiyorsunuz ya?
Babuş yeter.
Yeter ya, nereye kadar gittiniz? O kadar gitmenize gerek yoktu.
Tam ortasındayız. Burası çok iyi.
Tamam, geliyorum.
Ha, bence burası yeter, ne olur daha fazla gitmeyelim.
Burası iyi, tamam mı? Bakın. Oo, çok güzel oldu. Moni sen oraya kadar nasıl çıktın?
Vallahi altıma blokları koya koya çıktım.
Moni nasıl ineceksin aşağı? Dikkat et bak, ne yapıyorsun ya? <laughs> Bu çocuk kafayı yemiş.
Köprü yapıyor.
Evet, köprü yapıyor. Şimdi bakın buradan nasıl aşağı inebiliriz? Birazcık daha lava yaklaşmak istiyorum. Daha da daha da zorlaşsın istiyorum.
Sen ne istiyorsun ya? Bizi yakmak istiyorsun herhalde. Fırın mı yapacaksın bize? Mangal mı yapacaksın?
Hayır ya, örümcek ağ kullanabiliriz. Ha, ne dediniz? Örümcek ağ kullanarak aşağı doğru blok koyarız.
Sonra geri nasıl çıkacağız?
Geri çıkarız.
İskele!
Su, su.
İskeleyle!
Su koyarız. Olmaz mı? Suya doğru yukarı çıkarız. Ama yere bir şey yapmamız lazım sadece. Anladınız mı? Yere inmemiz lazım bizim.
İskele de mantıklıymış, koy babuş.
Tamam. İskele de olur. Yapacak bir şey yok. Tamam, iskele koyun o zaman. Aşağı doğru ama dikkat edin ha. Sakın düşeriz ha. Vallahi düşeriz.
Düşmeyiz düşmeyiz. Halledeceğiz biz şimdi kızım.
Aa, baba şunun altına bir kere blok koyabilirsek çok iyi olur. Yani iskeleden şöyle birazcık da aşağı inmemiz lazım Eymoş. Nereye doğru iskele yapıyorsun? Aşağı doğru inmemiz lazım.
Aşağı doğru yapacağım, evet ama yapamıyorum.
Ey, size bir şey söyleyeyim mi? Burası bir köprü değil. Burası lav iskelesi gibi. Baksanıza, denizdekiler gibi.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir denesem mi acaba? Düşer miyim? Bir dakika şöyle bir gidersem. Koyar mıyım acaba? Koyabilir miyim?
Dikkatli ol ama.
Çok heyecanlıyım. Ya düşersem?
Ben atladım, sen de atla.
Allah Eymoş gidiyorsun. Aa, altına koysaydık ya. Hemen gitme.
Dur dur koyarız şimdi, koyarız, aşağıda koyarız.
Tamam tamam, yavaş git. Moni neredesin? Bırak orayı ya. Orada senin ne işin var? Biz orayı yapmayacağız ki.
Bekle sağlamlaştırayım, sonra çökmesin şurası.
Ay Eymoş aşağı doğru düşüyorsun şu an.
Evet farkındayım, düşüyorum, ne yapacağım şimdi?
<laughs> Eymoş aşağı doğru düşüyor. Sakın.
Koy Eymoş çabuk koy çabuk koy.
Eymoş çabuk çabuk yapabilirsin.
Koydum ya.
Helal olsun Eymoş abi. Çok iyisin.
Merak etmeyin.
Tamam tamam, merak etmiyorum da. Bir saniye Eymoş, şimdi şuradan da aşağı. Aa, bir dakika, yol yapabilirdik buradan. Buradan niye merdiven yapmayı denemedik ki? Eymoş'u niye buraya gönderdik?
Aa, imdat.
Moni merdiven yap bence. Ne dersin? Aşağı doğru inelim bir şekilde. Ondan sonra geri yukarı doğru çıkarız.
Bekleyin, bir şekilde çözmeye çalışacağım.
Bekleyin, şöyle bir aşağı doğru inebilirsek çok iyi olur. Aa evet, örümcek ağlarının yanına koyabiliriz Moni.
Evet, onu yapacaktım ben de.
Evet tamam, çok güzel. Şuraya doğru bir yol daha yapalım şöyle. Evet, gideceğim ben, tamam mı? Güvenli bir yer yapacağım. Bebekle sen dikkat et, sakın gelme.
Önce siz gidin sonra ben gelirim, tamam mı?
Aha güzel, buraya kadar indik Moni, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sadece çok sıcak, ensem terledi şapka yüzünden.
Aa, gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Ve şu an o kadar çok tehlikeli bir yerdeyiz ki aşağıya bakın, hiçbir şey yok. Sadece bir sönmüş yanardağ.
Yeter, üstümü çıkardım ben ya.
Ne? Üstünü mü çıkar? Moni ne yaptın ya? Burası tatil yeri mi? Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Yandım yandım yandım, vallahi her yerim yandı.
Arkadaşlar ben şimdi bir hamle yapacağım ama umarım volkan patlamaz.
Evet. Hayır, ne yaptın? Eymoş her yer. Aha lavlar gitti, ben aşağı gidiyorum. Lavlar gitti, ben aşağı doğru gidiyorum.
Çabuk ama çabuk çabuk, yoksa bu obsidyenler çok dayanmaz çünkü lav çok sıcak.
Aa. Çabuk çabuk aşağı inin, çabuk çabuk çabuk.
Ya başında yapsaydınız ya şunu, niye bu kadar köprüyle uğraştırdınız beni?
Olsun, zor oldu ama oldu. Bu bizi tutar mı ki ya, emin misiniz? Bu iyi oldu mu?
Tutmayacak tutmayacak, burayı kaplamamız lazım bir şekilde. Daha mı aşağı ineceğiz anlamadım ki.
Bence birazcık lavın içine gitseydik iyi olurdu. Ne dediniz? Bence burayı açalım. Lavın içine doğru. Aynen baba, aşağı doğru gidelim ve lavın içine camla kaplı bir yer yapalım bence. Ne diyorsun?
Mantıklı.
Baba, baba ne yaptın ya? Ne yaptın? Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hallediyoruz
Oo.
Aa, bu su ne kadar sıcak, inanamıyorum.
hallediyoruz. Burası var ya hamam gibi, çok güzel.
İyi
Yanıyor
Aa baba.
misiniz?
yanıyor.
Nesi güzel ya. Çok sıcak sadece ama merak etmeyin, tamam mı? Buraları camla kaplayabilirim. Şöyle yaparsam hızlı bir şekilde. Aa, hadi hadi hadi. Aa, vay yaptım yaptım yaptım. Şuna bakın.
Ben de şimdi sana yardım ediyorum kızım, bekle.
Baba bak, burayı komple cam yapacağım, tamam mı? Sonra ama ileri doğru ilerlememiz lazım biraz da yani. Sadece burası olmaz. Burası çok dar bir yer yani. Burada nasıl ev yapabiliriz ki kendimize?
Bak şimdi buradan dümdüz ilerleyeceğiz.
Evet dümdüz ilerleyeceğiz. Bekle, önce bir camla kapatayım. Şöyle bir önümüzü görelim.
Durumlar nasıl burada, ne yapıyorsunuz şimdi?
Çok zor, çok zor ya. Çok zor. İlerlemek çok zor. Sadece cam koyup duruyorum. Tamam, şu suları biraz kullanarak yer yapmam lazım. Ama her zaman taş oluyor. Ben bunu nasıl ayarlayacağım ya?
Ne yapmak istiyorsun onu söyle bakayım.
Siz buraya tam olarak ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Etrafı niye kapattınız? Manzarayı mahvetmişsiniz ya.
Ya beklesene, şey yapacaktım, parmaklık.
Hayır, parmaklık istemiyorum. Ben lavın altında yaşamak istiyorum. En zor yer oraymış. Siz burayı niye güzelleştirmeye çalışıyorsunuz ki? Biz aşağı ineceğiz. Derine, yani lavın tam içine.
Gelen gelsin, çorba yapıyorum, isteyen var mı?
Yok artık, lav çorbası mı bu?
Ne yapacağız çorbayı?
Lav çorbası mı?
Oğlum bu sıcakta çorba mı içilir? Moni bize serin bir şeyler lazım sadece. Anladın mı? Limonata falan.
Dur, doğru söyledin. O zaman ben size serin bir şeyler yapayım, olur mu?
Bir dakika ya, siz burayı nasıl yaptınız? Ben bir şuradan bir çıkıp bir bakayım arkadaşlar. Burası iğrenç oldu. İğrenç.
Ve iğrenç ve ötesi ya. Dur şurayı birazcık güzelleştirelim. Tamam, buradan böyle aşağı iniyoruz. Burası dinlenme yerimiz arkadaşlar. Burada dinlenebiliriz. O yüzden bunları kullanalım. Birazcık hava aldıktan sonra. Ama ne hava yani. Bayağı sıcak ama olsun.
Birisi dinlenmek mi dedi? <laughs> Çok yoruldum.
Tamam şimdi bak Eymoş ne yaptım? Sistem buradan böyle yukarı çıkıp tekrar evimize doğru gidebiliyoruz. Anladın mı?
Bebek lia hoşuna gitti mi limonata?
Bunlar ne yapıyor aşağıda?
Ne bileyim ya, limonata standı açmışlar.
Tamam, boş verin onu. Şimdi buradan aşağı doğru iniyoruz. Orada dinleniyoruz ve aşağıya geldiğimizde... Evet burada Moni sen ne yapıyorsun burada ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Bebek lia ile birlikte limonata içip güneşleniyoruz.
Gerçekten iyi oldu ya bu sıcakta. Çok iyi oldu limonata fikri.
Aa, mantıklı. Aslında ben de düşünmüştüm ki baba hani böyle lavlar falan var ya, sen hot tub yaparsın kendine diye düşünmüştüm. Lavların içinde bir havuz olması çok iyi olmaz mıydı ya? <laughs>
Of, harika fikir. Ben şimdi yapıyorum bunu.
Hayır hayır hayır, aşağıya gitmemiz lazım. Aşağı aşağı aşağıda yapmamız lazım. Aşağı iniyoruz. Evet, daha da aşağı.
Aşağı aşağı.
Tamam, şimdi buradan ileri doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Aa, Moni nereye gittin? Taş olacak kafan.
Bekleyin, tabela koyacağım.
Mantıklı. Tabela mantıklı. Evet, güzel fikirmiş. Hemen tabelayı koyalım. Aa, Moni tabelalar işe yaramıyor.
Durun durun durun, yarayacak. Daha da çok aşağı kazmamız lazım sadece.
Evet, aşağı doğru kazalım. Aşağı doğru, aşağı doğru. Gelin gelin gelin, aşağı doğru kazıyoruz.
İşte daha da çok derinleşti.
Aa, Moni ama her yer taş oldu. Ben lavları göremiyorum sular yüzünden. Benim lavları görmem lazımdı.
Bekle dur, şimdi cam yapacağım ben oralara.
Hop şöyle yapabilirsek aslında, evet bakın böyle böyle cam koyabiliriz ve böyle her yerden lav gözükür.
Aslında çok mantıklı bir fikirmiş ha bu. Hoşuma gitmeye başladı.
Tamam, o zaman her yere cam koyalım ve böylelikle her yer gözükür.
Aa, inanamıyorum, şuna bakın. Evet, şu suları yok edebilir miyiz ya? Bir dakika Moni, ne yapalım biliyor musun? Şuradan kapatalım bence bu suyu ya. Şurada bitsin ya tabela. Şuradan şöyle koyarsak belki aşağı doğru. Aa, yazdım yanlışlıkla. Şuradan evet.
Yok gerek yok, gerek yok. Yukarıdan kapattım.
Buraya nasıl ineceğiz o zaman Moni?
Ben onun için sistem yapacağım şimdi.
Tabii ki merdivenle.
Ama suyla inmek aslında mantıklıydı bence bu sıcakta. Aa, baba sen ne yapıyorsun oraya?
Hatta yaptım buraya. Mükemmel oldu.
<laughs> Burada mı yaşamaya karar verdin yani, artık burada mı yaşayacaksın?
Bundan sonra sabahtan akşama kadar burada yatacağım.
Tamam, kendine o zaman bir yatak ve oda yap buraya ki güzel olsun. Sadece havuzda var ya büzüşürsün baba. Oo, ne kadar sıcak bir havuz burası.
Neresi sıcak be? 10 numara 10 numara.
İyi tamam, sen burada, babam kendine çok güzel bir yer yapıyor arkadaşlar. Biz daha lavın içine bile giremedik bebek ya, merak etme tamam mı?
Ben de kendime bebek odası yapacağım aşağıya. Hazır mısın anne?
Tamam, sen kendine güzel bir bebek odası yaparsın. Gel bakalım bizimkiler ne yapmış, hadi aşağı inelim. Moni, Eymoş ne yaptınız?
Hadi Moni hadi hadi.
Of çok terledim, çok çok.
İnanamıyorum, şu durduğumuz yere bak. Lavların tam üstündeyiz. Şaka mı bu Eymoş?
Şu an var ya O kadar güzel bir cam kullandık ki bunlar ısıyı geçirmiyor.
Emin misiniz? Burası biraz sıcak ya bebekle, değil mi? Yukarıdan daha sıcak burası.
Resmen cehennemde gibiyiz. İnanamıyorum ya.
O sıcaklık buradan geliyordur. Moni buraya şömine yaptı. Doğal şömine.
Moni bu ne? Aa, bunlar lavlar geçmiyor mu? <laughs> Aa, çok sıcak burası, çok sıcak.
Yok geçmez. Geçer mi sandın he?
Moni buraya kendin için bir yer yaptın galiba. Şu an ben onu anlıyorum. Burası senin gizli yerin mi?
Evet, hepimizin gizli yeri. Buraya şimdi kocaman bir tane masa koyacağım.
Ama ben buraya bebek odası yapamam ki. Bana bebek odası yeri lazımdı.
Ya dur, senin bebek odanı da yaparım şimdi şu sağ taraf hemen. Bekle.
Tamam, durun bir babama bakayım. Babam ne yapıyormuş? Babuşka ne yapıyorsun? Hiç sesin çıkmıyor.
Çok güzel şeyler yapıyorum buraya.
Bakayım ne yaptın? Oo, Eymoş bu ne yapıyor buraya be?
Yok artık. Müthiş olmuş.
Oha, televizyon falan da koyuyorsun. İnanamıyorum. Babama bakın, dünyanın en tehlikeli yerde bir de PlayStation oynayacakmış. Yani anlamıyorum ki babuşka. Ne yapıyorsun sen? Çok sıcak burası. Klima koy bari bir de. <laughs>
Dur kızım, daha yeni başladım. Çok güzel olacak burası birazdan.
Ya babamın yeri çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel olmuş.
Bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Isı veriyorum alttan ısı.
Hey Mucu abi çok soğuktu ya, bir de ısı ver tamam mı? Donduk çünkü burada.
Ya bir şey diyeceğim. Güzel gözükmesi için ya.
Ya bebekli aslında sen var ya buraya kendine bir yere gerçekten bebek odası yapabilirsin aslında. Şu tarafa doğru mor bir bebek odası yapabiliriz. Ne diyorsun? Biz de yapalım mı?
Bence de yapalım anne, ne olacak ki?
Tamam o zaman bak şöyle yapalım, tamam mı? Ben böyle ilerleyeyim. Şöyle gideyim şuradan, hop tamam. Düşmemem lazım sakın bebekliğe düşersen beni tut, tamam mı?
Tamam anne, ben seni tutacağım.
Tamam, şimdi zeminini böyle yapalım. Bunlardan yapalım ki ne olmasın? Sıcak olmasın. Bunlar sıcak geçirmiyor.
Tamam, ben de bu tarafa doğru gidiyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 blok buraya. Bir bu tarafa doğru gidiyorum bebekliğe.
Sen ne yapıyorsan ben de aynısını bu tarafa yapıyorum, tamam mı?
Tamam, ben de bu... Hemoş hayır, cam mı koyuyorsun? Yanmayalım ya.
Evet.
Tamam iyi, cam olsun ya, cam olsun tamam.
Ama mor bir yerler de yapmamız lazım ya. Mor da yapalım.
Merak etmeyin. Burayı mor yaparız.
Mor yapabiliriz bak, mor beton kullanabiliriz, tamam mı? Ve buraya kendimize bir tane yatak yaparız.
Tamam, o zaman ben de senin yaptığın gibi yapıyorum.
Tamam bak duvarlarını mor yaparız, olur biter. Şimdi gel ben sana doğru geliyorum. Sen de oralara mor koy, tamam mı?
Tamam, aşağıya da cam yapalım, tamam mı? Dedemin yerinden daha güzel bir yer olsun.
Tamam ya, ikimizin odası olur işte burası. Eymoş da kendine bir yer yapar artık. <laughs> Eymoş nereye yapacaksın kendine?
O zaman ben yapmaya başlayayım. Madem herkes kendi yerini yapıyor.
Evet, kendi yerimizi yapıyoruz tabii. Babam gitmiş. Moni kendine orada yerin altında, lavların altında bir yer yapmış. Bizim neyimiz eksikti ha?
Vallahi doğru diyorsun. O zaman hemen ben de yapmaya başlayayım.
Sen ne yapacaksın? Fikrin var mı?
Evet, tabii ki de var.
Kesin çok güzel bir şey yapacak. En güzel yeri o yapacak bence.
Yo, ne alaka?
Hayır, en güzel yeri biz yapacağız bebekli ya. Sen güvenmiyor musun bana ya? Ayıp ediyorsun ha.
Lia çabuk yanıma gel, sana bir şey göstereceğim.
Bebekle şimdi ne yapalım biliyor musun bak. Geliyorum Moni, bir dakika bekle. Buradan birazcık yukarı çıkalım. Burayı ev gibi yapalım, tamam mı? Bir de mor cam kullanırız. Ondan sonra ne yaparız biliyor musun? Bir de yatağını falan koyarız. Mor yataklar, mor halılar falan. Sen bunları devam ettir, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam anne git. Hadi gelirsin sonra.
Ne yaptın Moniko? Ne yaptın? Geliyorum. Oo, buna... Moni ne yaptın?
<laughs> Baksanıza su altına bir havuz yaptım.
Babam bunu görmesin, çok kıskanacak. Aa, Moni babam delirecek şimdi. Ben de geliyorum. Hop. <laughs> Çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş, güzel mi?
Çok iyi düşünmüşsün buraya. Ama Moni burası dışarısı da daha sıcak. Çok sıcak burası. Üf, çok terledim. Şuraya bir klima mı taktırsan acaba?
Daha iyisini yapıyorum, hazır mısın?
Hazırım. Hadi ne yapıyorsun? Oo, ne koydun? Buz. Buz. İşte bak şimdi daha iyi oldu. Buzla kaplarsan en azından burası soğuk bir havuz olur.
Bak şimdi hatta duvarlarına da dekor yapıyorum, izle.
İzliyorum, izliyorum ama benim de ev yapmam lazım ya Moni.
İyi tamam, sen git o zaman, sen evini yap, ben de buraya bir şeyler yapayım.
Babama söyleyeceğim ya. Babama söylemem lazım. Baba, baba biliyor musun? Moni kendini aşağıya devasa bir havuz yapmış ve buzla kaplıyor.
Ne devasa havuz mu? Geliyorum hani, bekle beni.
<laughs> Moni, babam geliyor.
Anne bak bakalım güzel olmuş mu?
Oo bebekli ya, çok güzel olmuş ya. Dur şöyle birazcık dekor halı yapalım biz de. Moni'den gördüm, garip bir şeyler yapmış.
Evet biz de böyle halı koyalım dekor olsun.
Tamam bak ortası da böyle olsun, hatta böyle olsun. Tamam bebekli ya, baksana. Moni nasıl olmuş burası?
Niye beni ispiyonladın?
Hiçbir adım aynısını yapmışsın. Adamdan çalmışsın. Böyle olmaz ki.
Yürüsün gitsin, benimki yeraltı havuzuydu.
Evet babamın yerine bakmak ister misin? Bak fena bir şey yapmış. Baksana oraya.
Bu ne ya, bu ne? <laughs>
Eymoş abi ne yapıyor? Ha, nereye gitti?
<laughs> Beni görebiliyor musunuz?
Eymoş sen...
Eymoş'a bakın.
Aha, sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Müthiş bir yer yapıyorum tabii ki de, müthiş.
Vay be Eymoş, bizden uzakta mı yaşayacaksın ya? Bu kadar yol geldik, ta nereye gitmiş ya?
Merak etme, o kadar güzel bir yol yapacağım ki araya. Bir dakikada geleceksin buraya.
Tamam tamam, güzel.
Anne tavanı da kaplamamız gerekiyor mu?
Tabii ki gerekiyor. Şimdi aynen sen, tamam mı? Buraya bir yere mutfak yap. Aferin, güzel. Ben de bakayım, basamak arayayım şöyle. Aha buldum. Bunlarla yapabiliriz. Bunlarla da kenarlarını yaparım. Tamam. Tam bir eve benzeyecek. Moni sen orada tam olarak ne yapıyorsun acaba?
Sana ne, çok gizli bir yer yapıyorum.
Aynen gizli bir yer. Oraya bir sürü elmas koymuşsun. Neresi gizli tam olarak? Görüyoruz biz onu Moni. Görüyoruz.
Burası Moni Monikoğlu adası olacak artık.
Allah Allah. Niye biz gelemeyecek miyiz? Biz de geliriz.
Yok, gelemeyeceksiniz. Sadece zenginler.
Tamam. Bizde de para yok mu baba? Biz fakir miyiz?
Yo değiliz ya, gireriz kızım, merak etme.
Anne bak, mutfak yaptım aşağıya. Çok güzel oldu.
Harbiden ha. Bebek ya, bu koltuk ne öyle tek başına <laughs> kalmış ya. Neyse düzeltiriz onu da.
Düzelteceğim ben, merak etme.
Tamam, böyle güzel oldu. Yukarıyı da cam yapacağım bebek lia. Sen ne yaptın?
Ben de bir yere banyo yapmayı istiyorum ama nereye yapacağım bilemedim.
Banyo mu? Aa, tamam, şu tarafa yapabilirsin tuvalet kısmını ama bir şey söyleyeceğim ya. Gidip babamın havuzunda duş alsak. Baba, senin havuzunda duş alabilir miyiz biz?
Alabilirsiniz tabii ki de.
Ha, iyi. O, sen ne yaptın buraya be adam? Oo, babam ne güzel yer yapmış ya. Sen nesin ya? Mimar Selim misin ya?
Yo değilim, öyle yaptım kızım kafama göre.
Şuna bak ya. Gayet güzel bir yer yapmış. Acaba Emoş ne yaptı ya? O kadar merak ediyorum ki. Şöyle bir git. Aa, ne? O Emoş ne yapıyorsun sen?
Çok kötü oldu.
Moni.
Çok kötü bir yer yaptım işte.
Oraya nasıl gittim Moni ya? Aa, hadi zıplayabilirim. Hop. Ah, tamam geldim. Aa, nasıl ya kötü bir yer yaptın? Çok güzel bir yer yapıyor. Baksanız arkadaşlar.
Kim benimle ölüm yolunda araba sürmek ister?
Ne? Moni çok tehlikeli bir şey yapıyorsun. Burada araba sürülmez. Ne yapıyorsun sen?
Ha, çok iyi değil mi Lia?
Baba Moni aklını yitirmiş. Nerede araba sürüyor? Şuna bak.
Ne yapmış yine?
Ha, baksana. Çok garip bir yer yapmış kendine, araba sürüyor. Düşecek şimdi.
Dur Moni, ben de geliyorum, beraber sürelim.
Dur ya, o zaman ben de geliyorum babaya. Hadi sür bakalım. Aa, çok korkunç. Moni sakın bana çarpma.
Lia o ne ya? Dedenin arabasına mı biniyorsun?
Babam bunu koymuş. Ben de buna bindim. Moni Moni bu yollar niye böyle?
Ah ah.
Bana niye çarpıyorsun?
<laughs> Çık ya çık.
Çarpmaya geliyorum,
Hayır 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 hayır
Çık çık.
ilerleyin.
hayır hayır hayır. Bana çarpmayın lütfen, çok korkuyorum.
Dıdıt, hadi hızlı hızlı hızlı.
Aa.
Evet.
Nasıl bu kadar hızlı sürüyorsun Moni? Nasıl bu kadar hızlı sürüyorsunuz?
Ah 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 ah.
Aa, hayır hayır hayır.
<laughs> Hayır hayır.
Moni Moni hayır hayır.
Ah.
Ah, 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 az daha lava düşüyordum Moni. Çok ellerim terledi korkudan. Git hadi git.
Hop şöyle bir drift atalım. Allah. Bir dakika.
Tamam, bir turumu bitirsem bana yeter. Eymoş burası çok zor.
Az sonra size katılacağım. Şu anda yapmam gereken bir ev var.
Moni ya niye girdin ya? Niye yolumu kırdın? Koysana.
Gel gel. Geçer geçer.
Hayır hayır, yolumu koy, çok korkuyorum.
Çıkıyor çıkıyor bak. Bak çıkıyor.
Ah, ah, tamam ya.
<laughs>
Bu iş bana göre değilmiş. Çok korktum bebekle. Sakın gelme.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Aklınızı mı yitirdiniz? Ya lava düşseydiniz?
Ya tamam düşmedik ya. Emoş ne yapıyorsun? Kendi kafes mi yapıyorsun orada ablacığım? Kafeste mi kalmaya karar verdin?
He, 10 numara bir yer yaptım. Müthiş manzarası var. Sizi de bir gün beklerim.
Tamam tamam aynen, bir gün geliriz kesin oraya. Tamam mı bebekle? Geliyorum, bekle beni.
Anne koş hadi evimizi bitirelim.
Tamam evimizi bitirelim. Şöyle güzel. Ben şimdi yukarıya zaten hep cam yapacağım. Merak etme.
Yok artık, nasıl bir ev yaptınız böyle, müthiş olmuş.
Yalan söyleme ya.
Lia arabama bak arabama.
Ne oldu? Ne yaptın? Araban gitti. Ne yaptın? At çöpe artık onu.
Ya böyle kalsın, güzel duruyor. Gelin gelin, yolu daha da kolay yaptım. Lia çabuk gel.
Ya çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli bebekle sen. Aa, bebek diye geliyor.
Bebek Lia koş koş.
Ben süreceğim, bana ne anne?
Ciddi misin ya? Tamam git. Tamam hadi sürsün bakalım. Sürebiliyorum ama dikkat edin düşmeyin.
Oha.
Aa, çok zor, sakın gelme, çok zor.
<laughs> Çok zor bebek Lia, yapabilirsin, gel hadi.
Yapabilirim lütfen, ben de yapayım ya.
Lia sen şurayı var ya bir tur dön, ben sana var ya 10.000 Robux alırım, 10.000.
Ya aklımı yitireceğim ya. Yemin et bak alırsın ama ha.
Dön bak, sadece bir tur dön. <laughs>
Çok mu zor ya Emoş?
Aşırı zor ama ben yapıyorum, son turumdayım.
Ben de yapabilirim. Bakın ben de sürüyorum, görüyor musunuz?
Bebek Lia'ya bakın.
Bebek oradan in ya in, ne yapıyorsun, çok tehlikeli. Ya baba ya bir şey söylesene şunları, sen de anca yer yapıp duruyorsun ya. Delirmiş bunlar ya.
Ya bıraksanıza şu arabaları artık. Yine şuradan Moni sen de bırak şu yolu kırıyorum şimdi. Çık şuradan.
Moni.
Gel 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 gel, çabuk gel.
Ya niye kırıyorsun oğlum? Evini patlatırım ben senin. Bırakacaksınız yoluma.
Ne oldu Emoş? Niye beni çağırdın?
Gel gel gel, şu arabayı bir kere binip bir kere dene. Çabuk dönmeyi dene ya. Moni ne yaptın ya?
Hangi araba ya?
Ben yapmadım.
Söyle.
Yaşlı yaptı, yaşlı.
Hangi araba? Hangi araba?
Bak bu, bak bu. Buna bin bakayım, bununla dön 360.
Tam ben bunu sürdüm zaten az önce.
Bir daha süreceksin. Bu yolda süreceksin bak.
Hayır, hayatta sürmem.
Hadi Lia yapabilirsin, yapabilirsin,
Hayatta sürmem.
Hadi hadi yaparsın.
yapabilirsin.
Dünyanın en tehlikeli yerinde yaşamak isterim ama o yoldan gitmem Moni. Kolay gelsin.
Hani tehlike bizim işimizdi. Bak nasıl gidiyorum. İzliyor musun beni? Bak.
Tehlike senin işinse git.
Aa.
Ama lava düşersen yanık kremini ben sürmem, haberin olsun, tamam mı?
Ya gelsene şuraya. İşte sen böyle korkaksın, korkuyorsun.
Bak düşmüyor düşmüyor.
Sakın sürme anne, sakın gitme.
Yok ya ne gideceğim ya. Ama bak daha iyi bir fikrim var benim arkadaşlar.
Korkak, korkak.
Bekleyin bekleyin. Siz asıl eğlence neymiş daha bilmiyorsunuz.
Lia yardım et lütfen.
Neyine yardım edeceğim seni? <laughs> Ne oldu ya? Orada mı kaldın ha?
Yardım edin, eğer hareket edersem araba düşecek lava.
Bebek ya benim arkamdan vagon koy gel, tamam mı?
Tamam anne, geliyorum.
Yok artık, Moni'ye bak.
Ne olacak şimdi? Ha? Nasıl gideceksin oradan aşağıya? Ha, ne yapacağız şimdi seni?
Yardım edin.
Moni geri gel geri gel geri gel.
Yardım edin lütfen, düşeceğim.
Bir kere geri gel.
Ah, ah, oh be.
Ah tamam. Ha, seni ben kurtardım.
Niye el koydunuz yoluma?
Ben seni kurtardım, fark etmedin mi? Seni ben kurtardım ha. Az daha düşüyordun yine ha. Ha, aferin sana.
O zaman ben şimdi bir tane daha oyun yapacağım. Bekleyin siz.
Baksanıza çok güzel bir yer yaptım bebek ya, hazır mısın?
Tamam, binelim buna, gidelim o zaman.
Dur ben seni bir ittireyim şöyle. İttiriyorum ha. İttirin bebekliğe.
Yürü bakalım bebek lia, koş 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 koş.
Bunlar ne ya?
Ama bu yol çok yavaş ya.
Aa, right. O zaman ben biraz hızlandırayım. Bekleyin. Şunları aralara koyarsam birazcık hızlanır herhalde. Ne diyorsun Eymoş?
Hayır olmaz, onun altına bunu koyacaksın.
Tamam sen de koy işte. Benim arkamdan koy yani. Her şeyi ben nasıl koyayım?
Öyle olmuyor maalesef.
Allah Allah, yardım etmiyorsun yani.
Diyorum ya, önce onu koyman lazım, sonra orayı koyman lazım.
Tamam, ben sana koyulacak yerleri gösteriyorum işte, sen de oraya koy. Enayim benim. Koy işte, koy koy koy.
Buraylar çok yavaştı ya. Biraz daha hızlı gidemez mi?
Tamam şimdi gidecek. Tamam itiyorum ben seni. Hop. Aha şimdi gidiyor. Nasıl?
Wow, şimdi çok hızlı oldu işte.
<laughs> İşte eğlence budur ya. Bir tane de vagon ben alayım ya. Bir kere de ben bineyim. <laughs>
Gel anne gel, hadi gel sürelim.
Wow, işte lavların içinden geçiyoruz ve yürüyor. O. Emoş, Emoş geliyorum.
Hop.
Aa, baba sen de yapsana.
Ben şimdi bir şey yapacağım, onu deneyeceksiniz birazdan.
Oo, çok eğlenceli bir şey geliyor. <laughs> Moni sen ne yapıyorsun?
Herkes çabuk buraya gelsin ve sandıktaki kürekleri alın.
Sandıktaki kürekleri mi alalım? Tamam alalım. Aa, bir dakika.
Oo, yok artık, müthiş oyun, müthiş oyun.
Ah.
Teklif mi yoksa?
Hayır. Hayır, aşağı düşeriz. Bebekle aşağı düşer. Delirdin mi sen?
Bekleyin şimdi, bekleyin. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Hayır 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 hayır. Altımı kazmayın, hayır.
Başla.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Başlıyoruz. <laughs> Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Tehlikeli oyun dediğiniz budur.
Ne yapıyorsunuz? Aşağı düştüm.
Bebekliye görüşürüz.
Babam da aşağı düştü. Babam da aşağı düştü.
Merak etmeyin. Buzlar var aşağıda. Hiçbir şey olmaz. Gel buraya, gel.
Sen düş o zaman.
Gel gel.
Emoş düşür şunu. Emoş düşür şunu.
Ya düşüreceğim, düşüreceğim.
Ay hayır.
Aa, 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 düştüm. Lia seni mahvedeceğim.
Emoş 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 Emoş.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Barış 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 barış.
<laughs> Aa!
Gel buraya, gel buraya.
Hayır.
Oy düştü. <laughs>
Hayır hayır, sakın altımızı daha fazla kazmayın. Ölürüz ölürüz. Saçmalamayın. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum buradan.
Durun, kaçın, kaçın. Ne oldu Lia, korktun
Ah, ah, ah.
Kaç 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 kaç.
mu?
Oğlum altını yapmamışsın. İki kat olur mu o oyun? İki kat olmaz ki.
Eğlenceli olacaktı işte.
Asıl yaptığı şey, babamın yapacağı şey çok eğlenceli olacak. Senin haberin bile yok.
Ya şey mi bu? Sınırsız hızlı bir ray.
Babam, babam ne yapıyorsun? Babişko hadi bitir bitir, çok merak ediyorum.
Ya bu nasıl yapılıyordu ya? Unuttum ben ya.
İnanamıyorum ya. Neyse dur bakalım. Her yere bir daha bir bakalım nelerimiz var. Şimdi çok güzel, babam kendine çok güzel bir yer yapmış ya. Gerçekten. Buraya arkadaşlar yani ben 10 numara veririm ya. 10 numara 5 yıldız. Her şeyi düşünmüş. Dekoruna kadar. Maşallah yani adam Mimar Selim gibi bir şey. Bir de bizim yaptığımız yer dümdüz bir ev. Neyse en azından kalacağım bir yer ve evet geceleri burada uyuyacağım. Lavın tam da üstünde. Oh. <laughs>
Müthiş bir yer oldu. Gerçekten 10 numara oldu. Katılıyor musun bana bebek lia?
Ama biz daha senin yerini görmedik ki. Her yeri gördük, senin yerini görmedik.
Evet, çünkü ben kendi yerimi süs olsun diye yaptım. Ben nerede yatacağım biliyor musun? Lavın tam üzerinde.
Emoş bize evini gezdirmeyecek misin gerçekten? Çok merak ettim ya.
Ben oraya nasıl çıkıldığını unuttum ki. Bir kere çıktım, bir daha da çıkamadım.
Moni buraya Yunus balina falan bir şeyler koymuşsun. Bunlar ne alaka?
Nasıl ama, güzel mi?
Güzel Emoş oraya hayvan koymuş. Hayvanlar sıcaktan patlayacak birazdan.
Kızım koş gel, yaptım sonunda.
Ya yaptın mı? Nasıl çalışıyor bu peki?
Sen şimdi buradan bineceksin, dolaşacaksın, geleceksin.
Tamam biniyorum. Hadi bakalım. Moni, Moni! Aa, Az daha düşüyordun. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Lia'nın tipine bakın nasıl gidiyor.
Çok korktum. Çok korktum. Önümde vagon var. Şunu bir kırayım. Aa, tamam geliyorum baba, hazır mısın?
Hazırız hazırız, bas gaza, bas bas bas.
Oo, baba düşeceğim. Aa!
Yeni.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.